Merhaba. Kahveden çok daha etkili bir uyandırıcı olan Ahir Zaman Cadısı'nın dijital şatosuna hoş geldiniz. Bu haftaki programımızda mükemmeliyetçiliği, yani kusursuz olma çabasının kusurlarını ele alacağız. Eminim siz de şöyle şeyler duymuşsundur. Bende biraz mükemmeliyetçilik var <laughs> diye övünen insanlara rastladınız mı? Ya da siz hiç böyle bir şey yaptınız mı? Ya da mükemmeliyetçi olmakla böyle çaktırmadan övünen kişilere rastladınız mı? Ya da kendinizi böyle yakaladınız mı? Vallahi bir terapist olarak söylemeliyim ki öyle mükemmeliyetçi olmak öyle çok da iyi bir şey değil. Mükemmeliyetçilik mükemmel olmak değil çünkü. Zaten mükemmel diye bir şey yok, o ayrı mesele, ama mükemmeliyetçilik diye ad koyduğumuz durumun kendisi mükemmel olmakla uzaktan yakından alakası olmayan bir şey. Hatta tam tersi bir duyguya sahip olduğumuzu gösteren bir özellik. Bugünkü programda bunun kökenlerini, pozitif bir özellik gibi göründüğünü ama aslında hayatımızı nasıl zorlaştırdığını konuşacağız. Nasıl görüyoruz mükemmeliyetçiliği? Yani evdeyken mesela bir misafir gelecekse böyle her yer köşe bucak temizlenir, bal dök yala yapılır. Çünkü misafirler sanki dolap içlerini kontrol edecek ya, böyle teftişe gelmişlerdir. Ondan sonra ya da iş yerindeyizdir. İş yerinde böyle raporu tam teslim edeceksiniz. Ama başlıktaki font boyutunun yarım piksel büyük olduğunu fark edince her şeyi sil baştan düzenlemeye başlarsınız. Mükemmel olması lazım. Ya da işte sosyal medyada bir yayın yapacaksınız. En küçük kusuru gösteren bir fotoğraf paylaşmak mı? Asla, asla. 50 tane daha selfie çekip en iyisini seçene kadar güneş batar ama sizin içiniz anca öyle rahat eder.
Efendim şimdi bu araştırmalar mükemmeliyetçilerin hayatlarının %23'ünü, yani yaklaşık 16 yılı işlerini ve görünüşlerini düzeltmek için harcadığını gösteriyor. Çılgınlık değil mi sizce de? Bence çılgınlık yani. O kadar uzun mu yaşıyoruz 16 senesine mükemmel mi oldu, olmadı mı, oldu mu, olmadı mı, oldu mu, olmadı mı diye kaygılanarak yaşamak için o kadar da bir ömrümüz yok yani. <clears throat> Peki mükemmeliyetçilik aslında nasıl bir karakteri anlatıyor bize? Sürekli daha iyisini arayan, yaptığı şeyden memnun olmayan, hata yapmaktan korkan, aslında eleştiriye aşırı duyarlı. Yani karşı taraftan eleştiri gelmeden kendisi eleştirilecek bir şey bulup sürekli düzeltmeye çalışıyor. Çünkü karşı taraftan gelebilecek herhangi bir eleştiriyi kaldırabilecek bir gücü yok. Mükemmeliyetçi bir insan mesela tüm hayatını bir PowerPoint sunumu gibi planlayabilir. Tüm slaytlar da bu arada kusursuz olmalıdır yani. Pozitif gibi görünüyor çünkü hani disiplinli, detaycı, sorumluluk sahibi falan böyle bir görüntü sunuyoruz mükemmeliyetçi olduğumuzda. Ama bunlar kararında yapıldığında iyi bir şeydir yani. Cılkını çıkardığımızda cılkımız çıkıyor çünkü. Abartıldığında bu özellikler yıkıcı hale gelebiliyor. Mesela yapılan bir araştırma diyor ki mükemmeliyetçi bireylerin %70'i başkalarının beklentilerini karşılamak için kendi mutluluklarından fedakarlık yapıyorlar. Ha, başkası beni nasıl görecek? Çünkü eleştirilmeye gücü olmadığı için başkalarının nasıl gördüğü perspektifinden bakarak sürekli daha iyisini yapmaya çalışıyorlar. Benim göremediğim, mükemmel olmayan başka ne var? Tabii ki bu mükemmeliyetçilik diye tezahür eden karakterin altında bazı kök duygular var. Böyle şey gibi. Kök duygular ne biliyor musunuz? Böyle evinizin, apartmanınızın bir su deposu olduğunu düşünün. Dışarıdan temiz şebeke suyu depoya geliyor. Borularınız da temiz ama deponun içerisinde bir hayvan leşi var diyelim ki, sürekli bakteri üreten bir şey var. Onun gibi bir şey. O orada durdukça bu kök düşünce, bunu böyle görelim yani. O çok da pis bir benzetme yaptım şimdi fark ettim ama yapacak bir şey yok, yaptım artık benzetmeyi. O orada sürekli bakteri üretmeye başlıyor. Yani o kök düşünce böyle bir şey. Her yaptığınız şeyi kirletiyor, bulaştırıyor, mutsuz ediyor sizi. Mesela bu kök duygular, kök düşüncelerden bir tanesi yetersizlik korkusu.
Ya yeterince iyi değilsem düşüncesi mükemmeliyetçiliğin temel bir motivasyonu. Ya yeterince iyi olma, ne olacak ya, dünyanın sonu mu? Ama öyle olması gerekiyor. Çünkü dışarısına odaklanmış bir dikkat var burada. Mükemmeliyetçinin odağı dışarıyadır. Kendiyle ilgili kaygısı vardır. O kaygıdan dolayı dikkati dışarıdadır. Onların nasıl gördüğüne odaklanır. Sevgi kaybı korkusu mesela. Hata yaparsam beni sevmeyecekler. Bu da kök düşünce. Bu da su deposundaki fare ölülerinden bir tanesi. Ya da kontrol ihtiyacı. Her şeyi kusursuz yaparsam ancak her şey kontrolümde olur. Çünkü kontrolünden çıkmış bir durumla baş edecek gücü yoktur. Aslında bunun adı nedir? Kaygı. Kaygı. Yani mükemmeliyetçi insansak eğer, mükemmeliyetçilik diye bir karakteristik özelliğimiz varsa büyük ihtimalle kaygılı bir insanızdır. Çocukluğumuzda alınan mesajlar yani hiçbir türlü memnun edemediğimiz ebeveynler. 95 aldın, neden 100 değil? Ben böyle çok ağlayan arkadaşımı görmüştüm okulda. 95, ben 70 aldım diye seviniyordum mesela. 95 aldım diye ağlayan arkadaşımı hatırlıyorum ben. Neden ağladığını sorduğumda 100 alacaktım ben ama 100 almak için çalışmıştım. Yani her halükarda 100 alsa da mutsuz olacak bir şey bulabilirdi bence, eminim yani. Mükemmeliyetçi kişiler genellikle sevginin başarıya bağlı olduğu öğretilmiş insanlar. Öyleyiz eğer mükemmeliyetçiysek. Şimdi mesela nörobilim çalışmaları mükemmeliyetçilerin beyinlerinde stresle bağlantılı bölgeleri incelemişler ve sürekli aktif olduğunu görmüşler. Yani stresle bağlantılı beynimizde stresle bağlantılı bölgeler stresli bir durumla karşılaştığımızda aktive olur. Hayır, onlarınki sürekli non-stop 7/24 aktive o bölgeler, sürekli kaygı ve stres altında. Bu da mükemmeliyetçi insanların daha sık baş ağrısı, daha sık tükenmişlik sendromu yaşamalarına sebep oluyor. Çünkü öyle mükemmel olmaya çalışarak geçirilebilecek bir hayat değil yani. Saçma sapan bir kontekste, bir toplumsal sistemde, bir dünyada yaşıyoruz yani. Mükemmel olmanın imkanı neredeyse yok. Peki pozitif gibi görünse de aslında negatif bir duygu dedik. Bir tanesi hata korkusu, korku, kaygı, mükemmeliyetçiliğin altında yatan. Hata yapmaktan çok korktuğumuz için risk almayız mesela. Tipik mükemmeliyetçi kişinin tipik bir özelliğidir. Risk almaktan kaçınır. Risk almaktan kaçınırsa bu da gelişimi engelleyen bir şeydir. Başarıyı da aslında engelleyen bir şeydir. Yeni bir iş fikrin mi var? Hayata geçirmeden önce her detayını planlamak istersin ama bu yüzden de o işe bir türlü yıllarca başlayamazsın mesela.
O yüzden mesela bazı işleri, mesela ben üniversitede yüksek lisans, doktora, bazen lisans öğrencilerinin tezlerine danışmanlık yaparken en çok karşılaştığım sorunlardan bir tanesi başlayamamak. Başlayamıyorlar. Teze başlasalar bitirecekler ama başlayamadığınız şeyi bitiremezsiniz. Neden başlayamadıklarını anlamaya çalıştığımda o mükemmeliyetçiliği görüyorum. Çünkü o kadar mükemmel planlamaları gerekiyor ya da o kadar mükemmel planlayamayacaklarını düşündükleri için başlayamıyorlar bile. Bu da bir süre sonra her işte olduğu gibi tükenmişlik ortaya çıkarıyor. Mükemmeliyetçilik kişinin kendini sürekli eleştirmesine neden olduğu için sonuç tükenmişlik sendromu bir yerde. Çünkü şöyle de bir bilgi var. Tükenmişlik yaşayan kişilerin %80'i, bu tükenmişlik sendromu yaşayanlar üstüne yapılan bir anket çalışmasında %80'i kendini mükemmeliyetçi olarak tanımlamış karakter özelliği olarak. Yani garanti, yani mükemmeliyetçi olmak tükenmişlik sendromunun teminatıdır gibi bir şey söyleyebiliriz. Tabii ilişkilere de zarar veriyor. Yani partnerleriniz ya da çocuklarınızdan mükemmel davranışlar beklemek, onlar o ilişkide <clears throat> gerginlik yaratıyor doğal olarak. Çünkü karşı tarafa sürekli bir yetersizlik hissi veriyoruz böyle yaptığımızda. Çünkü aslında kendimiz yetersiz hissediyoruz ve bunu sürekli karşı tarafa projekte ediyoruz. Onlara da bulaştırıyoruz. Böylece mükemmeliyetçilik mis gibi bulaşıcı bir hastalık, bir pandemiye dönüşebilir aile içerisinde. Hayatımız üzerinde tabii ki bir sürü olumsuz etkisi var. Sürekli tatminsizlik, kendini başarılı hissetmek için ne kadar çabalarsan çabala asla yeterince iyi hissedemiyorsun mükemmeliyetçi olduğunda. İşlerinde ve kişisel projelerinde erteleme tipik bir mükemmeliyetçi tepkisidir. Ertelemecilik, procrastination. Demin verdiğim bu tezini yazmaya bir türlü başlayamayan öğrenciler gibi. Eğer mükemmel olmayacaksa hiç yapmam daha iyi düşüncesi yani. İlişkiler üzerinde etkili. Neden evi senin istediğin kadar temiz tutmuyor? Çünkü mükemmeliyetçi bir insanın çıtası ulaşılmaz gerçekten de. O temizlik o evi yaşanmaz hale getirebilir. Çocuklar üzerinde baskı, her hata yaptığında kötü hissetmesi, sağlamak için garanti yani mükemmeliyetçi ebeveyn olmak. Peki nasıl baş edeceğiz? Madem mükemmel olmaya çalışmak o kadar da mükemmel bir duygu değilse, çok da işe yarar bir şey değilse, bir kere her arızamızla kurduğumuz sağlıklı ilişkide olduğu gibi ilk adım sobelemek. Yakalamak kendimizi yani. Mükemmeliyetçi olduğumuzu fark etmek ve bunun da bir problem olduğunu, işe yarayan bir şey olmadığını kabul etmek. Hiçbir insan mükemmel değil, ben de mükemmel değilim. Bunu içselleştirebilmek. Küçük pratik adımlar atabiliriz. Küçük hatalarımızı başka türlü bakabiliriz. Küçük hatalar yaptığımızda evet yaptım ama bu benim şunu öğrenmem için iyi bir fırsat oldu diye düşünmek mesela. Yani limonunuz varsa limonata yapmak, yani ille de ekşi bir şeyim var diye dövünmekten daha iyi. Good enough, yeterince iyi diye bir kavramı benimsemek. Yani bu annelerde özellikle çok artık söz konusu olmaya başlıyor terapilerde. Good enough mother diye bir kavram var. Yeterince iyi anne olmak. Çünkü birçoğumuz mükemmel anne olmaya çalışıyoruz. Yok öyle bir annelik yani. Yok. Her şey mükemmel olmak zorunda değil. Yeterince iyi olmayı kabul etmemiz lazım. Yani bir raporun tüm detaylarını mükemmelleştirmek yerine işlevsel bir şekilde teslim edin yani. İşe yarıyor mu? Yarıyor. Anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor. Amacına hizmet ediyor mu? Ediyor. Good enough mı? Good enough. <laughs> İçinizdeki eleştirmeni susturun. Bu da başka bir yöntem. Muhtemelen içinize mükemmeliyetçi ebeveyniniz kaçmış olabilir. Onu oradan çıkarın. Kendinizi yargılayan iç sesinize karşı nazik olun. Bu yaptığım gayet iyi. Kimse benden kusursuz olmamı beklemiyor. Ben de kendimden beklemiyorum diyebilirsiniz. Yani içinize mükemmeliyetçi, yani aslında kendi yetersizliğini size yansıtmış olan ebeveynleriniz kaçmış olabilir. Belki de kendinizi mükemmeliyetçilik tutumu içerisinde yakaladığınızda içinize kaçmış ebeveyninizle konuşabilirsiniz. Bu da olabilir. Şimdiki anda kalmayı öğrenmek her zaman mükemmeliyetçiler için de başka özellikleri olanlarımız için de her zaman iyidir. Şu an şey yapmak, düşünmek. Çünkü mükemmeliyetçiler hep henüz başaramadıkları gelecek ana odaklı oldukları için bu da kaygı yaratır. Ne demiştik? Geçmişe odaklanmak depresyon, geleceğe odaklanmak kaygı yaratır kaygılı biçimde.
Bu mindfulness ya da meditasyon pratiğini yapan mükemmeliyetçiler üzerine yapılmış bir araştırmada bu eğilimleri ilk 3-4 hafta içerisinde %30 azaldığını göstermişler. Neden? Çünkü mükemmeliyetçiliğin tersi öz şefkat. Kendinize şefkat duymaya başladığınızda mükemmeliyetçiniz azalıyor. Ben genelde mükemmeliyetçiliği kendimde yakaladığımda Thomas Edison'ı hatırlıyorum. Thomas Edison ampulü icat etme sürecinde 10.000 tane başarısız deneme yapmış. İlk birkaç hatada düşünsenize, Thomas Edison mükemmeliyetçi olsaydı, ilk birkaç hatada kendini yargılasaydı ve ben bu işi beceremiyorum deseydi şu anda karanlıktaydık yani. Bu kadar çok hata yaptığını hatırlatan bir gazeteciye de şöyle demiş. Başarısız olmadım, hayır, sadece işe yaramayan 10.000 tane yol buldum demiş. Yani o hatalara, mükemmel olmayan şeylere bakmanın başka bir yöntemi. Hayat mükemmel bir performans sergilemek için değil, hata dolu bir öğrenme yolculuğu aslında. Ve ben bir eğitim bilimciyim aynı zamanda ve öğrenme hata yapmadan olmaz. Ben bir duvara bir şey, bir bilgi öğretemem ama duvar hiçbir şekilde hata yapmıyor öğrettiğim konuda. Çünkü hiçbir şey yapmıyor. Bir şey yaptığınızda hata yaparsınız ve öğrenirsiniz. Böyle öğreniriz yani. Ve mükemmeliyetçiliğimizi bırakmaya karar verdiğimizde gerçekten mutlu ve özgür olmaya bir adım daha yaklaşabiliriz. Hata gerçek değil, bir tanım. Bu bizim tanımımız. Bu bir insan tanımı, hata. Onu hata diye mi niteleyeceğiz, fırsat diye mi niteleyeceğiz? Bu bizim verebileceğimiz bir karar. Kendimizi dövmenin fayda getireceğini düşünüyorsak hadi eşek sudan gelene kadar dövelim, pataklayalım kendimizi ama bir işe yaramaz. Hatta o hatadan öğrenme fırsatını da kaçırırız yani. Üstüne bir de özgüvenimize bir temiz darbe vurmuş oluruz. Yani siz bilirsiniz. Bu hafta her gün yaptığımız küçük bir hatayı hediye gibi kabul etmeyi denemeye çalışalım mesela. Bu da güzel bir alıştırma olabilir. Bir hata yaptım bugün. Evet yaptım, ne olmuş? Peki bundan ne öğrendim? Öğrendiğim şey için hatama müteşekkir olabilirim. Çünkü o öğrendiğim şey bana çok fazla kapı açacak olabilir. Edison gibi. Bu haftalık bu kadar. Takip etmeyi, abone olmayı ihmal etmeyin. Takip etmeye devam edin. Hatta ilgisini çekeceğini düşündüğünüz insanlarla da paylaşmayı ihmal etmeyin. Haftaya tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.
Hadi doğrul yerinden kalk, kaldır başını aynaya bak. Kimdin neydin hatırla, yeter bunca travma. Sen engelsin kendine, suçu atma kimseye. Yattın baktın güldün ağladın gittin geldin, işte şimdi buradasın. Hadi doğrul yerinden kalk, kaldır başını aynaya bak. Kimdin neydin hatırla, yeter bunca travma.